Arkadaşlar benim spesifik olarak bir Iraklıyla, bir İranlıyla, bir Suriyeliyle, bir X devletin vatandaşıyla, milletin vatandaşıyla bir sıkıntım yok.
Benim var.
Kirpa zehir ettin üzerimi heyhat. Bana senden gayrı.
Benim sıkıntım olayı buraya evirenlerde ve olayı buraya çekenlerde. Yani buradan cımbızla çekip de kendi moralinizi bozmayın. Günün sonunda bizim orada bayrağımız yakılıyor, bizim orada bayrağımız yırtılıyor. Bunu senin kalkıp Iraklı bir vatandaş olarak üstüne alınmana gerek yok. Sen düzgün bir bireysen konu kapanıyor zaten. Irak ne alaka? Ya o sanır işte bu genel yorumlama. Yani mesela ben zamanında mültecilerle ilgili de yorum, şey yorumu yapmıştım. Ee, mülteci okey ama hangi mülteci konusuna iyi özen göstermek, iyi denetleme yapmak lazım demiştim. Bunun kontrollü ve gerçekten hesap kitaplı yapılması demiştim. Millet alındı üstüne. Ulan bunda kötü bir yorum yok ki, ne güzel işte. Bütün zaten ülkelerde, Avrupa ülkelerinde bu sistem böyle yürür. Biz o sistemi tutturamazsak işte iti de gelir, kopuğu da gelir, şerefsizi de gelir, sapığı da gelir. Bunun ucu kaçar. E, günün sonunda da benim milletime, benim vatandaşıma, benim içinde yaşadığım topluma zarar geliyorsa kusura bakma da sikeyim öyle sistemi demiştim. Adam böyle düzgün yaşıyor. Bana açıklama yapmıştı. Ben bilmem ne üniversitesinde okuyan bir Suriyeli gencim. Senin söylediklerini çok kınadım. Saygımı kaybettim. Ne diyorsun oğlum? Konuya nereden baktığınla alakalı bu yani. Ben sana bir şey söylemedim ki. Artık şey yapmıyorum yani. Ne söylesem bile götünden anlıyor zaten. O yüzden çok umurumda değil. <clears throat> Al bak benim bütün evin işlerini yapanlar hep yurt dışından gelen insanlar. Yok başka kimse. Taşeronla anlaşıyorsun. Geliyor adam Suriyeli çalışanla geliyor. İşte başka ülkelerden gelenlerle geliyor. Herkesin dilinde aynı yanıklık. Adamlarla burada muhatabım. Efendi düzgün işini yapan adam şimdi. Yani baktığında anladın mı? Düzgün adam işini yapıyor. Gidiyor evine. Eşi var, çocuğu var. Geçim derdinde. İnsan yani günün sonunda. O sanıyor ki ben herkese onu söylüyorum.
Baktı ülkedeki mülteci nüfusu iyice arttı. Ülkede mültecileri izleyicisi yapmaya çalış.
Yıkıl Avrupa enkazını göreyim sana medeniyet diyenin anasını sikeyim.
Demiş Empolat. Kesene belki iyi lafmış Empolat. Yine hiçbir şey anlatmamış. Bir tavuğa kış dememiş. Aslan abim benim be. Senin evine yapanları da göndereceğiz. Aslan abim gene zamanda konuşması gereken konuları şimdi konuşmuş ve konuştuğu şeyde gene net olmaktan kaçınmış, ortada kalmış. Vallahi çok seviyorum bu adamı. Benim kapıcı Suriyeli, Türkiye Cumhuriyeti bana yetki versin, ilk bunu ve ailesini göndereyim. Ya senin ben...
Boji. Fakir Türko yirmi liraya çalışmak istiyor minimum maaş. Din kardeşimiz Suriyeli beş liraya çalışırım diyor. Tukan abim tam siyasetçi gibi çok şey konuşup hiçbir şey söylemiyor. A W Jago'nun evinde asansör var diye adamın içinden geçtiniz. Lavuk evinde ucuz ve kaçak işçi çalıştırmış, gıkını çıkartan yok. Pek bir şey demedim demiş. Eskiden sevsem de kendisinden soğumamın en büyük nedeni en ufak bir köşesinin dahi olmaması. Kendi güvenliği sitesinde hayat güzel tabii elraen. Adam Avrupa'daki göçmenlerle buradakileri bir tutuyor, delirirsin. Ne o taraftan ne bu taraftan tepki yemeyeyim diye dansöz gibi kıvırıyor, püh lan sana. Yok başka adam yalan Türk çalıştıran temizlik firmaları dolu. Sapı dediği yerde gümledi. Enter'e bak normal konuşucu içinden tek kişi oluyor. Abi ne yapıyorsun abi, sporundaki konuşma, yılanlar kalacak, kim bakacak basın. Sen ne düşünüyorsun? Arkadaşlar Elraen'in ben bu konu hakkında çok fikri olduğunu veya düşüncesi olduğunu düşünmüyorum. Varsa da yapacağını düşünmüyorum. Niye yapsın? E, sponsorlarına bir zeval gelir veya kendini açıklayamaz çünkü yüksek kitlelere hitap ediyor. Yani mesela dili yanmış, belli ki söylediği şeyler manipüle ediliyor veya öyle edildiğini düşünüyor ki ben konuştuğumda insanlar anlamadığında üstüme geliyorlar. Anlamadan dinlemeden böyle böyle yapıyorlar. E bir yerden sonra da bu insan bir şeyleri konuşmaktan çekinir carçurt ama bu mevzulardan da çok anladığını düşünmüyorum açıkçası. Yani şu an sadece şu videoyu izlerken iki tane yasal olmayan şeyi açıkladı mesela. Yani iki tane hukuksuzca bir şey yaptığını açıklamış oldu. Yani bir de güzelleme mesela, ya bir ben bilmem etmem hocam. Çok anladığı işler olduğunu düşünmüyorum. Bir şey de konuşmamış, anladın mı? Ne konuşmuş ki burada? Bir şey konuşmamış. Ben uzun uzun izledim. En son Disney konusunda izlemeyi bıraktım artık. Köşesiz bir adam kendisi. Disney mevzusunda ne yaptı lan? Ne dedi ki? Ya adamın dediği değil, tuttuğu temizlik şirketi, ona giren çıkan yok. Ona giren çıkan var arkadaşlar. Suçu gördünüz mü ihbar edeceksiniz. Bir tanelerim. Bu da bir suç. Kayıtsız kalmayacaksın. Çok işlenmiyor bizim ülkemizde de. Bu da bir suç.